Merhabalar, ben Mustafa Yavuz, gazeteciyim. 30 yıllık bir gazeteciyim. Yani 30 yılı yaklaştı meslek hayatım. Çeşitli gazetelerde, televizyonlarda yöneticilik, program yapımcılığı vesaire birçok görevlerde bulundum. 2015 yılında aktif siyasete atıldım. Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili adayı oldum. Sonrasındaki süreçte partide çeşitli görevlerde bulundum. Yaklaşık 10 yılın üzerinde Etimesgut'ta yaşıyorum. Dolayısıyla bölgeyi, coğrafyaya çok hakim bir kişiyim. Mesleki anlamda da gazeteci duyarlılığıyla bölgenin sorunlarına daha yakından, daha objektif bakma durumuna sahibim. Dolayısıyla yaklaşan 2024 yılında yapılacak seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iddialı olduğu bir bölge. Dolayısıyla oradaki örgütümüz, arkadaşlarımız, partilerimiz, parti üst yönetimimiz bu konuda bir teveccüh gösterirse, Mustafa Yavuz ismiyle Etimesgut'ta bir yola devam etme kararı alırsa Etimesgut'ta belediye başkanlığını alacağımızı düşünüyorum. Almaya da çok yakınız. Bu konuda da iddialıyız. Etimesgut Ankara'nın batı aksında gelişen bir ilçesi. Ama 20 yıldır yöneten anlayış maalesef Etimesgut'u Ankara'nın yani hak ettiği değeri bulamadı diyeyim. Yani daha farklı cümlelerle de kullanabilirim ama Etimesgut hak ettiği yerde değil. Ankara'da işte hayat özellikle Çankaya'da, işte Kızılay'da bu vesaire bölgelerde hayat akar ama Etimesgut'un bir cazibe merkezi yok. Bir kent meydanı yok. İnsanlar hafta sonu sosyalleşmek için Kızılay'a, Çankaya'ya, Batıkent'e, farklı lokasyonlara gidip sosyalleşip ekonomik ve ticari işte ihtiyaçlarını vesairelerini karşılamak için gidiyorlar. Dolayısıyla Etimesgut'un böyle bir cazibe merkezi yok. Biz çeşitli ticari noktalar oluşturarak 600 bin gibi, hatta 600 binden biraz daha fazla olan nüfusu Etimesgut'ta tutup orada bir katma değer yaratmayı, insanlar Etimesgut sınırları içerisinde sosyalleşmeyi seni sağlayacağız. Büyük bir nüfustan bahsediyoruz, 600 bin gibi. Bunların tamamı az önce bahsettiğim gibi sosyalleşmek, ekonomik ve ticari alışverişlerini bu noktalardan karşılıyor. Biz Etimesgut'u sporun merkezi haline getirmeyi düşünüyoruz. Başkentimiz neredeyse son 35-40 yılda hiçbir milli maça ev sahipliği yapmadı. Birçok sportif manada da başkent çok geride. Etimesgut'ta önemli sportif merkezler oluşturmayı düşünüyoruz. Kültürel alanda Etimesgut'u ve Ankara'nın merkezi haline getirmeyi düşünüyoruz.
Çünkü sanat ve kültür olmazsa olmaz bir toplumun gelişimi noktasında önemli. Bunun yanında özellikle yaşayan nüfusun önemli bir bölümü emekli. Bunların kent yaşantısı içerisinde daha rahat ulaşabilecekleri sosyalleşme noktaları oluşturacağız. Daha birçok projelerimiz var. Ama Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'la birlikte inşallah o çok yüksek bir oyla yeniden seçilecek. Bizler de Etimesgut'ta partimiz görev verirse Mansur Bey'in hem seçilmesini hem de bizim Etimesgut'ta belediye almamız noktasında çok büyük bir oy oranıyla seçileceğimizi düşünüyorum. Bir mesleki anlamda da birçok gazeteci olmamdan dolayı da bir farklılık söyleyeceğim. Bizim Ankara'da gazeteci cemiyetimizin, işte TSYD'nin sosyal alanları var ama ben özellikle bir mesleki dayanışma anlamında gazetecilerle de ilgili farklı düşüncelerim olacak, projelerim meslek örgütlerimizle birlikte. Etimesgut'u güzel günler bekliyoruz diyeyim.